Bu taraf domates, o taraf biber.
Onu da yamuk koysam.
Bahçeler bizim için çok iyi oldu. Hafta için çocuklar, hafta sonları bizler de geliyoruz burada. Hafta içi çocuklar buraya okul olmadığı zaman, okuldan sonraki zamanını burada iyi geçiriyorlar. Gerçekten de aileler için, genel olarak herkes için çok iyi olmuş. Herkes de çok seviniyor. Belediye başkanımıza da çok çok teşekkür ederiz. Bu konuda fidanları kendimiz burada yetiştiriyoruz birçoğunu. Burada yetiştirdikten sonra da ekiyoruz ve güzel de verim alıyoruz.
Çocuklara bize bir uğraşı, e, işte çocuklar toprak şeyini alıyorlar. Ondan sonra Yani bu belediyeye biz çok Allah razı olsun bu belediye başkanımızdan. Buraya bir uğraşı, komşularımıza Allah razı olsun, çok iyiler. Hep beraber burada işte kaynaşma oluyor.
Biz hobi bahçesinde çok eğleniyoruz. Başkan abimize teşekkür ediyoruz.
Ürünlerimizi kendimiz ekiyoruz. Tamamen doğal, gübre atmıyoruz. Çok güzel bir şey. Hafta sonları çoluğumuzla çocuğumuzla geliyoruz. Burada mangalımızı yakıyoruz. Karatay Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle bir e, bizlere nimet sunduğu için.
Ben sana konuşma yaptırmadım.